Konya Profesyonel Oto Ekspertiz olarak bugün yine değişik bir araç geldi. Araçta iki parça değişen var diye geldi. Aracın ön paneli, motor kaputu, sağ çamurluğu değişik. Bodyalar temiz. Yine bir yan geçme vakası. Araç buralardan kesilmiş. Üst taraflar orijinal. Üst direkler. Sağ yan geçme var. Burada araç taburlardan alınmış. Yan taraf geçmiş. Kapılar orijinal deniyor. Kapılara orijinal kapı takılmış. İkisi de değişik. İç mikronları tutmuyor. İç renk tonları farklı. Diğer tarafta bu çamurluğumuz buradan kesilmiş. Yani kaldır arabayı yukarı. Buraya beyaz bir çamurluk takılmış. Beyaz renkli orijinal çamurluk takılmış. Buralar kesme kaynak hep. Aracın orta direği alt kısmı işlemli. Kaputumuz siyah. Bariz belli. Parça değişen oldu. O çamur orijinal değil mi? Araçta şu anda 4 parça değişen çıktı. Bizi izlemeye devam edin. Sizleri yanıltmayacağız.